Hoş geldiniz sevgili dinleyenler. Bir arada olduğumuz bir bölümle daha karşınızdayız. Bu bölümlerin daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum açıkçası şahsen. Bugünkü temamız şiir.
Hadi.
Dipnot olarak baştan bu bölümde bir sanatın alt dalıyla alakalı olduğu için Yiğitcan Özkan anısına ithaf edilmiş bir bölüm olduğunu baştan söyleyeyim. Evet Alperen, şiir denilince aklına ne geliyor? Şiiri, şiirin senin için kısa bir tanımıyla başlayabiliriz bence.
Şiir deyince aklıma Cemal Süreya geliyor benim.
Güzel bir açılış.
Cemal Süreya geliyor. Şiirin bireysel olarak tanımını yapacak olursam da düz yazıyla aktarmakta zorlandığım şeyleri daha kolay aktarma aracı olarak görüyorum. Bir nevi. Mesela ben de sen de zaman zaman şiirler yazmış insanlarız.
Evet.
Ben kimi zaman kendimi şiirde daha iyi anlatabildiğimi düşünüyorum. Yani kimisi için şiir anlamı kapalı olması gereken bir şeydir.
Evet.
Cahit Zarifoğlu.
Zarifoğlu.
Ahmet Cahit Zarifoğlu'na da buradan <laughs> selam olsun.
Evet. Selam olsun. Gerçi yedi güzel adam çok güzeldir. Kapalıdır biraz ama okunması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet.
O zaman bir soru daha sormak istiyorum sana. Sence şiirin az söz ile çok anlam ifade etme yönü var mıdır ya da amacı var mıdır?
Amacı olmasa bile yönünün olduğunu düşünüyorum.
Güzel bir cevap.
Çünkü şiir kalıplı bir şey değil bence.
Evet.
Ben çok hani kafiyeye bağlı kalınması gerektiğini de düşünmüyorum.
Hı hı.
Olabildiğince sınırları yıkarak az kelimeyle özetlenen bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani insanın duygularını özetleyebildiği bir mekanizma olduğunu düşünüyorum.
O zaman sen hece ölçüsü veya aruz ölçüsünden çok serbest şiir savunucusun, doğru mu?
Aynen. Doğru.
Ben de öyleyim aslında. Ben şiir kalıbından çıkarsak sanatta da pek kalıplar olmaması gerektiğini düşünen bir insanım. Bunun yanında sanat için toplum anlayışını da benimseyen bir insan olduğumu düşünüyorum ama bu sanat için toplum meselesi bence başlı başına bir podcast, bir bölümlük kadar bir mesele olduğu için ona çok değinmek istemiyorum. Ben de şiirde kalıplar olmaması gerektiğini, insanın kendi iç dünyasından çıkan bir şey olduğu için başkaları tarafından anlaşılma güdüsü bile gütmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ne dersin Alperen?
Tabii ki canım, yani sanatın bence zaten bir amaca hizmet etmemesi gerekir.
Evet, güzel. Yoksa sanatlıktan çıkar, estetikten çıkar.
Evet.
Mesela propaganda malzemesi haline gelir.
Ya tabii ki her bir eser kendi içinde bir amaca hizmet ediyor olabilir ama mesela resim yapmak şu amaca hizmet ediyor demek sıkıntılı bir yorum olur yani.
Bence de. Sen mesela şiir denilince aklına Cemal Süreyya geldiğini söyledin. Benim şahsen en sevdiğim şair Cemal Süreyya ama benim şiir denilince aklıma Özdemir Asaf geliyor. Daha daha benim kafamdaki şiir tanımına yakın bir şair olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bazen böyle totalde beş altı kelimeyle üstüne saatlerce düşünülebilecek anlamlar yaratabilen bir usta olduğunu düşünüyorum Özdemir Asaf'ın. Böyle tanımlayabilirim bu adamı.
Evet. Önceki bölümlerimizden birinde de Yiğitcan Hoca'ya çektiğimiz bölümde de Özdemir Asaf'ın Kalan şiiriyle bitirmiştik bölümü.
Evet. Ama Cemal Süreyya'dan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Cemal Süreyya da gerçekten benim Türk şiirinde duyguları işleyen, duyguları en iyi işleyen gördüğüm şair diye düşünüyorum. Ne dersin?
Ben de katılıyorum buna. Ya tabii Nazım Hikmet filan da var da onun politik tarafları da olduğu için.
Politik tarafı daha ağır basıyor bence.
Aynen. Aşk şiiri denince aklıma direkt Cemal Süreyya geliyor.
Evet, kesinlikle. Nazım Hikmet'e de değinelim lafı açılmışken. Gerçekten politik olayları çok iyi şiire döktüğünü görebiliyoruz. Bir tavsiye, arkadaş tavsiyesi Nazım Hikmet, Memleketimden İnsan Manzaraları. Bu kitabı edinin, okuyun.
Çok severim.
Gerçekten Türk insanına dair mükemmel bir gözlem ve yansıması olduğunu düşünüyorum. Biz Alperen'le Türk şiir dönemlerinden ikinci yeniye biraz takığız aslında. Biçimcilik <laughs> biraz oradan geliyor belki de, bilemiyorum ama ikinci yeni ve o dönem şairlerini daha yakın görüyoruz kendimize. Mesela kim olsun? Ülkü, Ülkü Tamer olsun, Ece Ayhan olsun, Cemal Süreyya.
Bağımsızlar yani.
Bağımsızlar gerçekten. Mesela bu ikinci yeni şairlerinin yeni kelimeler yaratması benim kafamda gerçekten bazı şeyleri açan bir durum olmuştu. O açan, heh, aynen öyle.
Üvercinka mı? <laughs>
Tam onun örneğini verecektim. Mesela Cemal Süreyya'nın Vercinkası insanın içinde değişik duygular uyandırabilen tarzda bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum kelimelere ve ve şiirin en sevdiğim taraflarından biri de insan içindeki coşkuları ve duyguları çok iyi bir şekilde dışarı çıkarması ve buna ek olarak bu ikinci yeni şairlerinin yaptığı yeni kelimeler türetme olayının da buna çok iyi bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum Alperen.
Ben de öyle düşünüyorum bu arada ve şunu da çok ilginç bulmuşumdur.
Yani daha önceden dilimizde olmayan bir kelimenin yine de bize bir şeyler hissettiriyor oluşu gerçekten inanılmaz bir şey ve bunu hani nasıl somutlaştırarak anlatabilirim gerçekten bilmiyorum.
İşin etkileyiciliği de burada bence.
Aynen öyle.
Ustalık burada yani.
Adamlar oynuyorlar oyun hamuru gibi.
Dille.
Harflerle, dille.
Dille oynuyorlar. Şiirle alakalı en sevdiğim şeylerden birisi. Dille oynuyor olmaları. Sanki böyle dil bir ipse onun üstünde dans ediyorlar gibi gelmiştir şairler bana her zaman. Şiir dilin köpüğüdür.
Kesin
Cemal Süreya aklıma geldi düşünürken kendi otobiyografisini anlattığı bir video vardır meşhur, belki sanatla ilgilenenler varsa karşısına çıkmıştır. Otobiyografisini doğması, annesini kaybetmesi ve Dostoyevski okumasından ibaret olarak yansıtır. Gerçekten tam bir sanat adamı diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Mert, Nazım Hikmet deyince aklına ne geliyor?
Nazım Hikmet deyince aklıma biraz komplike olacak ama biraz da çözümleme gibi gelebilir. Şairlerin bazı şiirleri kadınlara değil de duygulara yazdığı geliyor aklıma.
Aşka aşık olan bir adam.
Evet.
Nazım Hikmet.
Kesinlikle böyle. Çünkü incelediğimiz zaman çok farklı kadınlara ve çok fazla sayıda kadına şiir yazdığını görüyoruz ama şiirlerinin niceliği ve niteliği hiçbir zaman azalmıyor. Bundan hareketle o şiirlerin bireye değil de duyguya yazıldığı anlamını bence buradan çıkarabiliriz. Böyle düşünüyorum. Ne dersin Alperen?
Evet ya. Ya bunlar yeri dolmayacak insanlar.
Evet, katılıyorum.
Böyleleri gelmez bir daha. Bir de günümüz sanat anlayışıyla bu şekilde şeyler çıkarmak daha da zor artık.
Büyük ustalar bunlar. Evet, katılıyorum. Çok doğru bir yaklaşım.
Mesela benim aklıma Nazım Hikmet deyince hep Piraye'ye yazdığı bir mektup gelir. Eski bir yakınım doğum günümde hediye etmişti Piraye'ye Mektuplar kitabını. Çok da severek okudum. Altını çizdiğim o kadar çok yer var ki o kitapta. Ama Nazım Hikmet deyince o kitabın belli bir bölümü aklıma geliyor. Piraye'nin Nazım'la arasında yaşanan bu aldatma olayından, hapishanedeki olaydan sonra, bilmeyenler araştırabilirler bu arada. Veya direkt kitabı okusanız da olabilir. Yani
Anlarsınız.
Aynen. Yani aşağı yukarı bir fikriniz oluşur en azından. O olaydan sonra Piraye'nin Nazım'a Nazım Bey diye yazdığı mektuba Nazım Hikmet'in serzenişi olarak yazdığı mektup aklımdan çıkmıyor.
Çok derin anlamlar içerdiğini düşünüyorum bu söylediğinin.
Yani evet. Yani bir anda Piraye'nin Nazım'ı yabancılaştırmasına Nazım'ın tepkileri ve o duygularını gerçekten o mektuba yansıtması ve o yansımaları orada okumak benim için değerli bir andı. Yani o mektubu ara sıra açar açar kitaplığımdan alır kitabı tekrar okurum. Bende nedense inanılmaz bir etkisi var ya.
Bazen böyle başkalarına normal gelen şeyler bizim üstümüzde büyük etkiler bırakabiliyor. Bu söylediğinden de aklıma şu geldi. İnsan hayatı ne kadar çelişkilerle dolu aslında. Bir biriyle etkileşime geçmek istediğimizde en etkili iletişimin aslında sözlü ve yüz yüze olduğunu düşünürüz. Çünkü bir soruyu bile bir gazetecinin bir röportajcının karşısındakine yönelttiği soru soru bile dinlediğinizde veya okuduğunuzda farklı anlamlar kazanabilir. Çünkü ses tonu, ses tonunun yükselip alçalması, vurgular, bunlar anlamı değiştiren şeyler olmasına rağmen insanların duyguyu anlatmada sözlü değil de yazılıda çok daha başarılı olmaları beni her zaman düşündüren bir şey olmuştur.
Mert, şiirlerin seslendirilmesi hakkında ne düşünüyorsun peki?
Şiirlerin kendi şairleri tarafından seslendirilince daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü az önce dediğim gibi vurgular, anlatılmak istenen yerler, ses tonunun yükselip alçalması gibi şeyler, şair bunu kendi içinde nasıl düşündüyse seslendirirken ona uygun bir seslendirme gözeterek bir şeyler ortaya çıkaracağı için kendi şairi tarafından seslendirilen şiirlere olumluyum ben. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de yani eserin sanatın sanatçısı tarafından aktarılması gerektiğini düşünüyorum. Ki şart olan bir şey de değil bu arada. Hani şiirin seslendirilmesi ama illaki seslendirilecekse X Y insandansa şairin kendisini seslendirmesini daha tasvip ediyorum diyeyim yani.
Evet, katılıyorum. Evet. Ve şiirle ilgili bir ilginç nokta da şiirin çok eski olması. Bu da benim ilgimi çeken bir nokta olmuştur. Mesela ilk yazılı şeylere bakarsak ben ilk yazılı destanların da aslında bir nevi şiir olduğunu düşünüyorum. Mesela İlyada ya da Odysseia. Bunları da kısmi bir şiir tarafı var aslında. Yani evet, bunlar efsanevi şeyler ama anlatımı dili şiire yakın şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani bir taraftan musiki barındıran bir söylenişi var. Bir taraftan da bir coşkuyu, bir duyguyu anlatıyor. O yüzden şiirin çok eskiye gittiğini de düşünüyorum ben.
Peki şey yorumunda bulunabilir miyiz acaba? Şiir illa oturup kalemle yazdığınız veya bir yere not aldığınız bir şey olmadığı için mesela bir örnekle açıklamak gerekirse Cemal Süreyya'nın yine Hayat Kısa Kuşlar Uçuyor şiirinden yola çıkarak şiirin insanlık tarihi kadar eski olduğunu söyleyebilir miyiz sence?
Bence söyleyebiliriz. Yani bunun illa yazıya dökülmesi gerekmiyor. Bazen sokakta yürürken gördüğümüz ve kafamızda bir anlam, bir, bir kafiye oluşturan iki mısra bile şiir niteliği taşır aslında bence. Kapsamı çok geniştir. O yüzden söylediğine ben katılıyorum.
Güzel bir bakış açısı aslında.
Evet, ilginç bir bakış açısı. Yani kendi kendimize ürettiğimiz şeylerin değerini bize gösteren bir bakış açısı.
Sonuçta insan duygusal bir varlık yani ve bunu aktarma isteği hisseder.
Evet, kesinlikle. İnsan duygularından bağımsız düşünülemez bence.
Evet,
Duyguların modern hayatta dahi üzerimizde ve davranışlarımızdaki etkisinin bizim sandığımızdan daha fazla olduğunu düşünüyorum ben.
kesinlikle.
Aklımızla verdiğimiz, aklımızla verdiğimizi sandığımız kararların bile altında bazen duygularımız yatıyor ve aklımızı ona göre yönlendiriyor. Ve aslında toparlayıp düşünürsek şiirin gerçekten bizim hayatımızdaki yeri çok önemli. Biz Alperen'le birbirimizi tanıdığımızdan beri ikimiz de şiirle ilgileniyoruz ve yazıp çizmeye çalışıyoruz. Ne kadar bazen uzakta kalsak insanın içinde varsa devam ediyor. Doğru mu Alperen? Ömür boyu süre geliyor seninle.
Doğru.
Şiirle ilgili genel düşüncelerimizi aktardık bu bölümde efendim. Sanatın bir kolu ama ayrıca bir bölüm çekilecek kadar değerli olduğunu düşünüyorum bizim için şiirin. Çünkü biz ne kadar düşkün de olsak resimden de müzikten de daha ayrı ve daha yukarıda bence şiir bizim için. Ne dersin?
Katılıyorum ya. Şiir benim kendime en yakın gördüğüm sanat.
Evet, benim de öyle. Bu bölüme de daha da fazla uzatıp sizi yormadan bu bölüme de şiirli bir kapanış yakışır diye düşünüyorum Alperen.
Aynen öyle.
Benim size bugün sunmak istediğim eser Nazım Hikmet'in Seni Düşünmek adlı şiiri. Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey.
Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum.
Evet sayın dinleyenler, ben de bu bölüme veda ederken sizinle Cemal Süreyya'nın Üvercinka şiirinden bir bölüm okumak istiyorum. Senin bir havan var, beni asıl saran o. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak. Sabahları acıktığı için haklı, gününü kazanıp kurtardı diye güzel, birçok çiçek adları gibi güzel, en tanınmış kırmızılarla açan bütün kara parçalarında Afrika dahil. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Bol şiirli, bol kedi sevmeli.
Bol duygulu.
Buradan da gönderme yapmış olalım. Bol sanatlı bir hayat diliyoruz tüm insanlığa.
Esenlikler diliyoruz. Hoşça kalın.